Bugün 2001 yılında çıkmış dedektif olduğumuz Türk oyununu oynayacağız. Oyunun hikayesi İstanbul'da bir Luna Park'ta patlamaya hazır bir bomba bulunmuş. Biz de dedektif Sivri olarak eğlenmeye gittiğimiz Luna Park'ta bu bombayı bulup imha etmişiz. Ve Luna Park'ın korku tüneline bu bombayı kimin koyduğunu bulmamız gerekiyor. Olay yerindeki ipuçlarını ve zanlıların ifadelerini inceleyerek suçluyu bulabileceğine inanıyorsan başlata tıkla diyor. Abi ben güzel bir dedektif olacağıma inanıyorum. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca oyuna başlayalım. Tamam, öncelikle oyuna başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu oyun gerçekten çok eski bir oyun. 2001'in Eylül ayında çıkmış ve gerçekten benim yaşımdan büyük bir oyun. Bu oyunu nasıl bulduğumu inanın hiç sormayın. Ama oyun 2001 yılında çıkmasına rağmen çizimleri ve hikaye olarak gerçekten çok beğendim. Bakalım hep birlikte suçluyu bulabilecek miyiz? Tamam, şu an Luna Park'ın görevlisi bize bir şeyler anlatıyor. Tıklayalım bakalım. Interpol kadın bombacının peşinde diyor. Bir tane robot resim var ve kadın görüyoruz. Tamam. Bir tane kadın bombacı varmış. Onun peşinde Interpol arıyormuş. Peki, böyle bir bilgi aldık. O gün korku tüneli görevlisi Vakkas'ın dikkatini çeken bir olay daha olmuş. Vakkas nasıl bir isim lan? Çok garibime gitti. Böyle isimler kullanılıyor muydu eski Türkiye'de? Küçük bir kız çocuğuyla birlikte korku tüneline giren bayan müşterilerinden birini o günkü gazetede robot resmi yayınlanan Interpol tarafından köşe bucak aranan kadın bombacıya benzetmiş. Ha. Luna Park'ın görevlisi Vakkas gazetede aranan o kadını bir tane kadına benzetmiş. Bomba uzmanı olan bu kadın terörist bu kez mekan olarak Luna Park'ı seçmiş olabilir miydi? Tamam, şimdi böyle bir infomuz var. Bombayı koyan kadının bu olabileceğini düşünebiliriz ama çok acele etmememiz lazım. Bakalım biz zanlıyı soralım ne diyor? Zanlının yanına gittim. Ne bombası kardeşim, delirdiniz mi siz diyor bize. Diş doktoruyum ben. İsmim Zuhal ve kızımı gezdirmek için geldim buraya. Lütfen çekilir misiniz artık önümden? Tamam, yeterince bence bilgi alamadık. Şu an direkt kadını suçlamanın bir mantığı yok. Direkt suçluyu seçebiliyormuşuz ama ben emin değilim abi. Geri dönüp biraz daha incelemek istiyorum. Bu kodunu aklıma not ettim ama. Bakalım inceleyebileceğimiz başka yerler var mı? Şöyle balerin aleti varmış. Ona tıklayalım. Balerin aletinde bir düşüş yaşanıyormuş. Korku tünelinde yükseliş varmış. Tamam, yine Vakkas bize bilgi vermiş. Beni bir anda ileride bulunan balerine yönlendirdi. Korku tünelinin faaliyete geçmesiyle birlikte müşteriler balerine ilgi göstermeyi bırakmışlar. Dediğim gibi korku tüneli geldikten sonra balerin aleti kullanılmamaya başlamış. Bu durum balerin aletinin sahibini bayağı bir sinirlendirmiş. Acaba balerin aletinin sahibi Ertuğrul böyle bir suç işlemiş olabilir mi diye soruyor. Gidelim Ertuğrul'a bir soralım. Tamam, Ertuğrul'un yanına geldik. Şunu sakın unutma güzel abim. Balerin Luna Park'ın değişmez sembolüdür. Evet, bugünlerde işler biraz kesat ama merak etme, sen yakında düzeltiriz vaziyeti diyor. Hem ne işim olur benim bombayla mombayla, eğlenceyi satan bir adamım ben diyor. Abi şimdi bunu suçlayabileceğimiz hiçbir delil ben şu an çıkartamadım gerçekten. Kadını da suçlayamıyorum. Gayet mantıklı bir şekilde konuşuyor ikisi de. O yüzden biraz daha bilgi sahibi olmak istiyorum. Ama Balerin Ertuğrul'u da aklımın bir kenarına yazdım. Abi bence biz hata yapıyoruz. İlk başta korku tüneline gidip bir incelememiz lazım. Tamam, korku tünelinin içine geldik şu an. Oğlum çok tatlı yapmışlar çizimleri. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani 2001 yılında çıkmış bir oyunun çizimleri bu kadar güzel olmaması lazım gerçekten. Her neyse, burada bir şeyler bulmam gerekiyor. Şurada bir resim görüyorum. Tıklayalım bakalım. Parçalanmış resmi birleştiriyoruz. Tamam. Ne anlamamız gerekiyor buradan? Olay mahallinde en çok dikkatimi çeken ve şüphe uyandıran ipuçlarından birisi de yırtık bir fotoğraftı. Evet, garip gerçekten. Korku tünelinde niye bir yırtık fotoğraf var? Terk edilip kalbi kırılan bir erkeğin başvurduğu klasik tepki hareketlerinden biriydi resmen yırtmak. Olabilir, mantıklı.
Ama neden bir Luna Park'ta ve neden bir korku tünelinde? Ben de bunu sorguluyorum gerçekten. Bu soruya tabii ki görevli Vakkas'ın fotoğraftan tanıyarak bana gösterdiği Orhan'ın yanına gidip bizzat kendisine sormam gerekiyordu. Bakalım Orhan'ın yanına gittim ne diyecek? Neden mi? Çünkü daha bir hafta önce onunla beraber kol kola diz dize birlikte geziyorduk. Unutmak istiyordum ama her şey bana onu hatırlatıyordu. Aga be. Duygularım karma karışık oldu ve ben de yırtıp atmak istedim diyor. Oğlum üzüldüm lan adama. O adamı üzüldüm ama şu çizimi gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Ben bu adamı suçlu olarak görmüyorum ama her şeyin altından Vakkas çıkıyor. Ben Vakkas'tan şüphelenmeye başladım. Ama bakalım biraz daha ipucuya ihtiyacımız var. Tamam. Burada bir alet var. Alete tıklayalım. Para düşünen bir adam girdi. Olay yerinde bulduğum pensinin Luna Park'ın bakım görevlisi Haşim'e ait olduğunu tespit etmem zor olmadı. Peki. Haşim sürekli fazla mesai yapmasına rağmen maaşını yetersiz bulan ve zam almamaktan devamlı yakınan bir elemanmış. Acaba Haşim fazla mesaide harcadığı saatlerin intikamını bir saatli bombayla almaya kalkışana kadar gözü kararmış biri miydi? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Abi insan niye bunu yapar ki? Ben bundan da pek emin olamadım ama Haşim'e bir gidelim soralım. Gördüğün gibi gece gündüz çalışıyorum abi. Bir elektrik kablosu kopmuş, kaçak yapıyordu. Ben de onu tamir etmeye Oğlum okuyamıyorum lan. Dur. Ben de onu tamir etmeye girmiştim. Gorgu tüneline zaten bombayı ilk görüp haber veren de benimdim. Oğlum çok tatlı konuşuyor. Bu adamı suçlamamamız gerekiyor. Bak lafa tuttum, vida da yalama oldu gördün mü diyor. Aa ben bu adamda hiçbir suç bulmuyorum. Devam edelim yolumuza. Bombaya tıklayamıyorum. Şu aletleri tıklayabiliyor muyum? Aletleri de tıklayamıyorum. Tamam, burada inceleyebileceğimiz bir şey kalmadı. Dışarı çıkalım. İncelemediğimiz ne var diye bakıyorum şu an. Gişeye gitmemişiz. Gişeye gidelim. Bostancı Luna Parkı Korku Tüneli diye bir bilet var. Bir çocuk ve bir baba görüyoruz. Luna Park girişinden Korku Tüneli için en son bilet alanların birisinde verilen eşkal tarifiyle bulmuşuz. Küçük oğlu Serkan'ı Luna Park'a getiren baba Atakan Coşar'la görüştüğümde onun oğluna sürekli güç gösterisi yapmayı seven ve bunu oldukça abartan bir baba olduğunu hemen anladım. Peki biz bayağı bir garip bir dedektifiz. Acaba Atakan sırf oğluna ne kadar çılgın ve güçlü olduğunu ispat etmek için bomba patlatmak istemiş olabilir miydi? Oğlum biz gerçekten nasıl bir dedektifiz lan? Niye çocuğuna güç gösterisi yapmak için bomba patlatmak istemiş olabilir ki? Çok garip senaryolar kuruyoruz ama dedektif olmak yüksek ihtimalle böyle bir şey. En saçma ihtimali bile düşünmek gerekiyor olabilir. Babanın yanına geldik. Benim öyle bomba patlatmak gibi saçma sapan ispatlara ihtiyacım yok kardeşim diyor. Bence de çok doğru bir söz. Ben zaten bütün babalardan daha cesur, daha güçlü. Tamam sen de kendini abartmana gerek yok. Oğlu destekliyor. Evet baba aslansın diyor. Abi geri dönüp tekrardan incelemek istiyorum da ben hiçbir şeyden emin olamadım gerçekten. Yani hepsi çok uzak geliyor bana şu an. Başka inceleyebileceğim bir şey var mı diye bir yandan bakıyorum. Arabaları inceleyemiyorum. Çarpışan otolara gidemiyorum. Vakkas'a gitsem tekrardan. Tekrardan kadının yanına gidiyor. Abi korku tünelinde unuttuğumuz bir şey olabilir mi bakmaya diye tekrar geldim. Yani yok gibi gözüküyor. Ha, vinç'e tıklayabiliyormuşuz. Vinç'e tıklayalım bakalım ne olacak. Bu adamın tipini hiç beğenmedim. Ne oluyor şu an peki?
Yaptığımız küçük bir araştırma sonucunda Luna Park yetkilileriyle Luna Park'ın hemen yanındaki inşaat sahibi müteahhit Cemal Diker arasında bir husumet yaşandığını öğrendim. Cemal Diker ismini nedense ben de sevmedim. Söylentilere göre müteahhit Cemal Diker Luna Park'ı yıkarak o arsayı büyük bir site yapmayı planlıyormuş. Allah Allah, 2001 yılında bile bunlar düşünülüyormuş herhalde. Meşru yollarla amacına ulaşamayan müteahhit Cemal acaba bomba patlatmış olabilir mi diyor. Bak işte bana da en mantıklı gelen seçenek bu oldu gerçekten. Yani diğer olasılıkların hepsi çok zor gibi geliyordu. Gidelim bir müteahhiti dinleyelim. Abi televizyonda izlediği şeylere bak, kesin suçludur bu. Öyle bir izlenim aldım ben bundan. Haçan ne diyorsun da? Oğlum bu Lazlar hep böyle mi olur? Ben de Lazım bu arada. Gerçekten genelde Lazları hep dolandırıcı <laughs> olarak bilirler. E doğrudur. O arsayı istiyorum fakat ne diye bomba koyayım ki? Abi ben düzgün okuyacağım. Dilim maalesef ki bu yazıya dönmüyor. Oraya deli miyim ben? Yazık günah değil mi? Anca uşağa sorarım sağda. Oğlum açıklama açıklama yapmadın ki, sadece reddetti. Şu ana kadar bana en yakın ihtimalim bu adam olduğunu düşünüyorum. Daha görmediğim bir şey var mı diye kontrol etmek istiyorum Luna Park'ta. Abi sanırım yok gibi gözüküyor ya. Abi tamam ya, ben direkt müteahhiti tutuklamak istiyorum. Umarım yanlış seçim yapmış olmayız ama ben bu seçim yapmadan önce eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu oyun serisinin başka bir sürü versiyonu var. Eğer onları da çekmemi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Eğer hala kanala abone olmadıysanız eski flash oyunları hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Tamam, ben suçluyu buldum bile diyelim. Şimdi bütün suçlular yanımıza geliyor. Tahmin edebileceğimiz tam olarak 6 kişi var. Abi ben en çok müteahhitten şüpheleniyorum. Ondan sonra şüphelendiğim ikinci kişi Vakkas. Her şeyin altından sanki Vakkas çıkıyormuş gibi hissettim. Bombanın üzerinde bulunan parmak izlerinin raporu geldiğinde suçlu zaten ortaya çıkmış olacak. Ancak 24 saat boyunca tam 6 zanlıyı polis nezaretinde bekletmemek için suçluyu hemen bulabilirsin diyor. Bunu yapabilmek için de iyi bir dedektife yetecek kadar ipucunun olduğunu düşünüyorum diyor. Ama ben pek ipucu bulamadım, ne yalan söyleyeyim. Sadece hislerime güvenmek istiyorum. Umarım yanlış çıkmaz. Gerçekten yanlış çıkmasından korkuyorum. Aynı görüşte değilsen, masum bir insanı suçlamak istemiyorsan tekrardan gözden geçirebilirsin diyor. Aa ben suçluyu tahmin etmek istiyorum. Abi müteahhit Cemal'e tıklayacağım da çek elini diyor, git başka yerlere tıkla. Oğlum çok güzel yapmışlar ya. Üstlerine geldiğin zaman hepsinde farklı bir şey çıkıyor. Diş doktoruyum ben, oyun diş doktoru, bana hiç bakma. Ben suçlu değilim, oğlumun önünde küçük düşünmeyin beni. Suçlu değilim, güçlüyüm ben. Oğlum çok güzel yapmışlar. Gerçekten oyun çok hoşuma gitti. Haşim ne diyor? Aa bir saniye. Ben bu adamı Vakkas zannediyordum ama bu balerin işletmecisiymiş. Vakkas'ı hiçbir şekilde suçlu göremiyormuşuz bile. Bence iyi bir dedektif değiliz. Eğer iyi bir dedektif olsaydık Vakkas'ı suçlu olarak görebilirdik. Her neyse tamam. Müteahhit Cemal'e tıklayalım. Yanlış tahmin yapmışız. Luna Park'ın güzelliği başını döndürdü herhalde diyor. Da abi neden yanlış yaptık? Abi şaka gibi. Yani çok yanlış oynamış olabiliriz. Demek ki gözümüzden bir şey kaçtı. Tekrardan etrafı incelemek istiyorum. Gerçekten yanlış seçim yapacağımı hiç düşünmüyordum. Acaba kaçırdığımız ne olabilir? Şu balerinci adama tekrardan geldim. Satışları düşmüştü çünkü. Bakalım ne diyecek bize. Çizimlere bakıyorum, farklı görebileceğim bir şey var mı diye. Abi yine göremiyorum. Şu aletçi adama tekrardan gidelim.
Bir saniye. Aletçi adama geldim. Aa, takım çantasında adamın mavi kırmızı kablolar varmış. Bombada da mavi kırmızı kablo vardı. Aa, oğlum benim buna dikkat etmem gerekiyormuş. Ben bunu hiç düşünememiştim gerçekten. İyi bir dedektif değilim, kabul ediyorum. Ama bence ikinci denememde artık suçlu bulabildiğimi düşünüyorum. Ben gerçekten kabloyu görememiştim. Acaba izlerken aranızda gören ve tahmin eden oldu mu gerçekten merak ettim. Tamam abi, bu adam da çok böyle masum bir şekilde konuşmuştu. Gerçekten çok üzüldüm şu an. İşimdeyim, gücümdeyim diyordu ama yine yanlış tahmin. Abi malzemenin arasındaki paket bantla kablolara mı aldandın yoksa sen diyor. Tamirciyim ben, her şey bende bulunur. Oğlum ben harbi çok kötü bir dedektifim. Bu kadar kötü olmamamız gerekiyordu. Bunlar hiç yaşamamış bir şekilde devam ediyoruz yolumuza. Abi daha ne bulabilirim ki? Oğlum herkesi suçladık. Şaka gibi. Şu sevgilisinden ayrılmış çocuğa tekrardan geleceğim. Bulabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şu çocuk bu adamın sanki çocuğu değildi. Diğer adamın çocuğu gibiydi. Bir saniye. Tekrardan şu balerine gidelim. Yok, o da yanlış. Abi ben her şeyi yanlış görüyorum. Baba oğlun yanına tekrardan geldim. İnceleyebileceğim bir şeyler var mı diye bakıyorum. Ama yine dikkatimi çeken bir şey olmadı. Oğlum oyun gerçekten çok zorladı beni. Yani neyi kaçırıyoruz acaba, gerçekten merak ettim. Görevlinin yanına tekrardan gittim. Şu kadını mı acaba suçlasak diye düşünüyorum ama. Abi gerçekten dikkatimi çeken hiçbir şey yok. Yani siz gördüyseniz lütfen kusuruma bakmayın, ben bulamıyorum. Şu an aralarında en suçlu gördüğüm 3. kişi. Bence balerin aletin sahibi adamın suçlu olduğunu düşünüyorum. 3. tahminim lütfen doğru çıksın. Oğlum yine yanlış tahmin. Abi şaka gibi. 4. olarak kimi suçlasak acaba? Dünyanın en kötü dedektif olmuş olabilirim. Abi terk edilmiş çocuk yapmıştır. Ve evet, terk edilmiş çocuk yapmış. Sonunda bulmayı başardık. Bu kadar uğraştıktan sonra. Peki neden terk edilmiş çocukmuş? Hemen öğrenelim. Tamirci Haşim'in ifadesini alırken bana bir elektrik kablosu kopmuş, kaçak yapıyordu demişti. Zanlarla konuşurken suçlunun bombayı yerleştirirken elektriğe çarpmış Zanlılarla konuşurken suçlunun bombayı yerleştirirken elektriğe çarpmış olması ihtimalinde aklımın bir köşesinde hep tuttum diyor. Aa, bir saniye. Oğlum ben bunu nasıl göremedim lan? Oğlum gerçekten çok basitmiş. Bir elektrik kablosu kaçak yapıyordu. Adamın fotoğrafında saçları normaldi. Burada dikleşmiş, elektrik yemiş gibi. Evet. Gerçekten çok muhteşem bir dedektiflik oyunu olmuş. Benim aklım yetmedi, yalan olmasın. Ama bu serinin ilk oyunuydu. Diğer oyunlarda daha dikkatli bir şekilde oynayacağıma emin olabilirsiniz. Abi sırf aşk acısından dolayı bunu yapmaya değer miydi? İnanın bilmiyorum ama arkadaşı nezarete yollayalım. Abi çok güzel ya. Oyun eski olduğu için emeğiyle arkadaşlarımıza bu oyunu gönderebiliyormuşuz. Bayağı bir hoşuma gitti. Umarım videoda sizin hoşunuza gitmiştir. Gerçekten çekerken eğlendiğim çok güzel bir video oldu. Siz de bu tarz eski oynamamı istediğiniz flash oyunlar varsa onları benimle paylaşabilirsiniz. Bizi eskiler hatırlatacak başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.